Selamünaleyküm, hayırlı günler. İlk bölümü ördüyseniz ikinci bölüme devam edelim. Kafa ve gövdeyi öreceğiz. Yetişirse de dikimini yaparız. Kedimizi bitiririz. Yetişmezse de üçüncü video olarak yaparız. Kafa için tekrar bir diğerlerinde olduğu gibi sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkıyoruz. Bu baştan ilmek alıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi her ilmeğe, ikinci sıramızda her ilmeğe çift batarak sayımızı 6'dan 12'ye çıkartıyoruz. Sayımızı 12 yaptıktan sonra işaret belirleyicimizi koyuyoruz ve 3. sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz ve sayımızı 18'e çıkartacağız. 18 oldu. İşaretimizi geriye atıyoruz ve 2 tek bir çift yapıyoruz. Bu sırayı da 2 tek bir çift yaparak tamamlıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, uzun video olarak tutmak istemiyorum. Diğer videoyu yüklerken de çekerken de benim için sıkıntı oldu. Bu sırada 2 tek bir çift yapıyoruz sıra boyunca. Bu dördüncü sıramız oluyor. 2 tek bir çift yaptığımız. 5. sıramızda 3 tek bir çift yapıyoruz sıra boyunca. 6. sıramızda 4 tek bir çift yapıyoruz. 7. sıramızda 5 tek bir çift yapıyoruz. 8. sıramızı tek örüyoruz. Buraya kadar gelelim. Siz de örün. Ben de öreyim. Tekrar buluşalım. Geleyim tekrar 8. sıraya kadar örelim, gelelim. Evet, ben dediğim sıraya kadar ördüm. Geldim. İlk başta sihirli halka içerisine 6 sık iğne yapmıştık. Birinci sıramızda. İkinci sıramızda her birine çift batarak 12 yaptık. Şu şekilde tutalım. Daha sonra bir tek bir çift yaparak 18 oldu sayımız. 2 tek bir çift yaparak 24 oldu. 3 tek bir çift yaparak 30, 4 tek bir çift yaparak 36. En son 5 tek bir çift yaptık ve sayımız 42 oldu. Bir sıra boyunca Arttırma yapmadan, eksiltme yapmadan ördüm. 42 sık iğneyi tek sık iğne olarak 8. sıramızı o şekilde ördüm. Şu an 9. sıramızdayız. Ve 6 tek bir çift olarak örüyoruz. 3, 4, 5, 6 tek bir çift. Bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Ben 6 tek bir çift yaparak sıra başına kadar geldim. İlmeğimizi, işaret belirleyicimizi arkaya aldım. Bu sırayı her ilmeğe tek batarak örüyoruz. Arttırma yapmıyoruz bu sırada. Devam ediyoruz. 11. sıramızdayız. 11. sıramızda 7 tek bir çift 11. sıramızda 7 tek bir çift olarak devam ediyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, bir çift. Bu sırayı 7 tek bir çift olarak tamamlıyoruz. 11. sıramızı 7 tek bir çift olarak tamamladık. 12. sıramıza geçiyoruz. 12. sıramızda 8 tek bir çift örüyoruz. 4, 5, 6, 7, 8. Bu sıramızı da tamamladık. 13. sıramıza geçiyoruz. 13. sıramızda her ilmeğe tek batıyoruz. Bu sıramızda arttırma yapmıyoruz. 14. sıramıza başlıyoruz. 14. sıramızda 9 tek bir arttırma yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tek ördük. Bir arttırma yapıyoruz. Aynı yere çift battım. Aynı şekilde bu sırayı 9 tek bir çift olarak devam ediyoruz. Bu sırayı tamamlayalım. 15. sıramıza geçiyoruz. 15. sıramızda 10 tek bir çift yapıyoruz. Bu bizim kafadaki son arttırmamız. 10 tek bir çift olarak bu sırayı tamamlıyoruz. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Arttırma yapıyoruz. Bu şekilde 15. sıramızı 10 tek bir çift olarak tamamlıyoruz.
15. sıramız bittikten sonra 16'dan 25. sıraya kadar toplamda 10 sıra hiç arttırma yapmadan düz bir şekilde her ilmeğe tek batarak tamamlıyoruz. 10 sıra örelim, tekrar devam edelim. Evet, ben şimdi 10 sıra sabit bir şekilde ördüm. Şu şekilde 10 sıra sabit bir şekilde örüyoruz. Bu bizim 25. sıramız. 26. sıramıza geçmeden önce şöyle şu çizgimiz arkada kalacak şekilde şuradan ön kısımdan gözlerimizi takalım. Gözlerimiz bu arada ilk videonun açıklama bölümünde belirtmiştim. Gözlerimiz şöyle göstereyim. Gözlerimiz 14 milim. Şimdi gözlerimizi 18 ve 19. sıra arasına takacağız. Buradan saymaya başlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Buradan buradan buraya taktık. Bunu buradan buraya taktık. Bu yandan sayıyoruz tekrar. Şuradaki delikten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane bırakıp 12.ye ikinci gözümüzü takıyoruz. Gözlerimiz bu şekilde duruyor. Gözlerimizin arkasını da takalım. Kirpiği ben sonradan işledim çünkü. Bu modelde böyle. Bebeklerde gözün yerini belirleyip gözü çıkartıp kirpiği yapıp tekrar gözü takıyorum. O şekilde daha kolayıma geliyor. Gözleri bu şekilde taktıktan sonra çakmak ile mühürleyelim. İşimizi garantiye alalım. Şöyle. Diğer gözümüzü de aynı şekilde yapalım. Hatta şunu şöyle tutalım.
Şuraya yapıştı. Daha böyle yumuşakken biraz bastıralım. Üfleyin tabi. Bu şekilde oluyor. En azından çözülme ihtimali, buradan çıkma ihtimali daha az. Şimdi azaltmaya geçiriyoruz. Her sıramızda azaltma yapacağız. Yeni sıramıza başlıyoruz. 26. sıramızda 10 sık iğne bir azaltma yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Azaltmayı da buradan alıyordum. Buradan alıyordum ve bir çıkartıyordum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradan alıyoruz. Buradan alıyoruz ve bir çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu sıramızı 10 tek bir azaltma olarak örüyoruz. 5, 6, 7, 8, 9 ve azaltma yapıyordum. 10. Bu sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Bir sonraki sırada 9 tek bir azaltma sıra boyunca yapıyoruz. Diğer sırada 8 tek bir azaltma sıra boyunca. 29. sıraya geliyoruz. 7 tek bir azaltma, 6 tek bir azaltma yapıyoruz 30. sıramızda da. 31. sıraya geliyoruz. Orada da 5 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Yine tekrar sıra boyunca. 32. sıramızda da 4 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. En son olarak 33. sıramızda 3 sık iğne bir azaltma yapıp kafamızı bitiriyoruz. Bu 26. sıramızdı. Dediğim gibi 27, 9 tek bir azaltma. 28. sıra 8 tek bir azaltma. 29. sıra 7 tek bir azaltma. Bu azaltmaları 6 defa tekrarlıyoruz.
30. sıramız 6 tek bir azaltma. 31. sıramız 5 tek bir azaltma. 32. sıramız 4 tek bir azaltma ve son sıramızı 3 tek bir azaltma yapıyoruz ve kafamızı bitiriyoruz. Kafamızı bitirelim. Bitmiş haliyle tekrar gelelim. Evet, kafamızı bitirdim. Son sıraya kadar ördüm. Son ilmeği ördükten sonra bir tane ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimizi uzun kestim dikmek için. Kafamız bu şekilde. Vakit kaybetmeden hemen bedenimize de başlayalım. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne dolduruyorum. 5 ve 6. İpimizi çekiyoruz. En baştaki ilmekten CC yaptım. Devam ediyorum. Her ilmeğe çift batıyoruz. Sayımız 12 oldu. İşaret belirleyicimizi koyuyoruz. Şimdi bir sıra boyunca bir tek bir çift yapıyoruz. Çift yaptık. Bir tek bir çift. Devam ediyoruz. Bu üçüncü sıramızdı. Dördüncü sıramızdan devam ediyoruz. 2 tek bir çift. Bu sıramız da bitti. Bu sırada da 5. sırada 3 tek bir çift yapıyoruz. 6. sıramızdan devam ediyoruz. 6. sıramızda 4 tek örüyoruz. 4 tek ördük. Bir tane arttırma yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde 4 tek bir arttırma olarak. 7. sıramıza geldik. 7. sıramızda 5 tek bir artırma yapıyoruz. 3, 4, 5 tek bir arttırma. Bunu sıra boyunca yine tekrar ediyoruz. 5 tek bir arttırma yaptıktan sonra sayımız 42 oluyor.
8. sıramıza geçiyoruz. 8. sıramızda 6 tek bir arttırma yapıyoruz. Bunu sıra boyunca yine tekrar ediyoruz. Hızlandırılmış olarak paylaşıyorum. Siz de sıkmamak için. Uzun video olmasın. Zaten sıra başında hep aynı şeyleri yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. 9. sıramıza başlıyoruz. 9. sıramızda 7 tek bir arttırma yapacağız. Bu sıramızda da sıra boyunca 7 tek bir arttırma yapacağız. Ve sayımız 54 olacak. Her sırada 6 arttırma yapmış oluyoruz. Arttırmalarımız şöyle bu şekilde gözüküyor zaten. Bedendeki son arttırmaya geçiyoruz. Bu bizim bedendeki son arttırmamız. 8 tek bir çift olarak örüyoruz. Bu sıramızda 8 tek bir çift yapıyoruz. Bu sıramızı da 8 tek bir çift olarak tamamladık. Toplamda 10 sıra arttırma yapmış olduk. Şimdi 11. sıradan 22. sıraya kadar toplamda 12 sıra her ilmeğe tek batarak tek sık iğne örüyoruz. Arttırma yapmadan 12 sıra boyunca örüyoruz ve devamını birlikte örelim daha sonra. 12 sıra örelim ve gelelim. Ben 12 sıra ördüm. 12 sıra örünce böyle oluyor bedenimiz. Şimdi azaltmaya başlıyoruz ama devamlı azaltmayacağız. Ara ara öreceğiz yine. 8 tek bir azaltma yapıyoruz bu sırada. Son azaltmamızı yaptık. Bir sıra boyunca azaltma yapmadan örüyoruz. Her ilmeğe tek batıyoruz. Bir sıra sabit ördükten sonra tekrar azaltma yapıyoruz. Bu sıramızda da 7 tek bir azaltma yapacağız. Bu sırayı tamamlayalım. 2 sırada düz örelim. O şekilde tekrar devam edelim. 2 sıra sabit ördüm. Şimdi yine azaltma yapıyoruz. Bu sefer 6 tek bir azaltma yapacağız.
Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar 2 sıra azaltma yapmadan örüyoruz ve geliyoruz. 2 sıra sabit ördüm. Şimdi tekrar azaltma yapıyoruz. 5 tek bir azaltma yapıyoruz. Şimdi bir sıra azaltma yapmadan örüyoruz. Bu sırayı sabit ördük. İşaretimizi kaydırıyoruz. Şimdi tekrar bir azaltma yapıyoruz. Bu sıramızda 4 sık iğne, bir azaltma yapıyoruz. 4 tek, bir azaltma. Şimdi yine bir sıra boyunca azaltma yapmadan örüyorum. Birlikte örelim tekrar. Bir sıra boyunca her ilmeğe tek batarak örüyoruz. Bir sıra daha azaltma yapacağız. Son azaltmamız olacak. Bu sırayı da her ilmeğe tek batarak devam ediyorum. Sıra sonuna geldik. Bu şekilde devam ettim. Şu an sıranın sonuna geldim. Şimdi tekrar bir azaltma yapıyorum. 1, 2, 3. Son azaltmamızı yapıyoruz. 1, 2, 3 tek, bir azaltma. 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 Bedenimiz bu şekilde oluyor. Devam ediyoruz. Son sıramızı yapıyoruz. Son sıramızda her ilmeğe tek batarak sıra sonuna geliyoruz.
Her ilmeğe tek batıyorum. Ara ara doldurabilirsiniz. Ben bitirdikten sonra doldurmayı tercih ediyorum burayı. Kafayı da daha doldurmadım. Oraya da şekil vermeden önce doldururuz. Birlikte dikeceğiz, şekil vereceğiz. Bundan sonra kuyruğu da örelim. Son olarak kuyruğumuzu örelim, bitirelim artık. Örgü işlemimiz bitsin, dikime geçelim. Şöyle son ilmeğimizi ördük. Yanındakini alıyoruz. İlmek kaydırma yapıyoruz. Bu sefer ipimizi kısa kesiyoruz. İpimizi kısa kestikten sonra ben ipimizi şu şekilde içeri sabitliyorum. Bunu içeri atıyorum. Bunu dolduracağız. Bedenimizde bu kadar. Kafamızda bu şekilde. Bu şekilde kafamızda. İçlerini dolduralım ikisinin de. Daha sonra dikim işlemine geçeceğiz. Ama önce kuyruğu da örelim. Kuyruğumuza beyazla başlıyoruz. Ben biraz ördüm. Videoyu kısa tutmak amaçlı. Beyazla başlıyoruz. Sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yaptım. İkinci sıramızda 6 tane arttırma yaptım. Her ilmeğe çift battım, 12 yaptım. Üçüncü sıramızı tek ördüm. Her ilmeğe tek battım. Dördüncü sıramızda bir sık iğne bir arttırma yaptım. Bunu 6 defa tekrarladım ve 18'e çıkarttım sayımızı. Beşinci sıramızda 2 tek bir çift yaptım. 6 defa tekrardan arttırma yaptım. Sayımız 24'e çıktı. Ve 3 sıra boyunca arttırma azaltma yapmadan ördüm. Şimdi bir sıra 6 sık iğne, 3, 4, 5 ve 6 ördüm, bir azalttım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir azalttım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir azalttım. Şimdi tek örüyorum. Her ilmeğe tek batıyorum. Bu sırayı bu şekilde örüyorum.
Bir sıra daha aynı işlemi uygulayacağız. Her ilmeğe tek batacağız. Yani iki sıra arttırma azaltma yapmadan örmüş oluyoruz. 2 sıra sabit bir şekilde ördükten sonra buradaki ilmekten alıyorum ve renk değişimi yapıyorum. Renk değişiminden sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tek yaptıktan sonra bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek yaptıktan sonra bir azaltma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tek yaptıktan sonra tekrar bir azaltma yapıyorum. Şuradan 2 tane örelim. İplerimizi bağlayalım. Şimdi renk değişiminden sonra ikinci sıradan başlıyoruz. 5 sıra boyunca azaltma yapmadan sabit bir şekilde örüyoruz. Ben 5 sıra sabit bir şekilde ördüm. Tekrar azaltma yapıyoruz. 4 tane tek örüyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tek örüyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tek örüyoruz. Bir azaltma yapıyoruz. Bu arada kuyruğumuza biraz elyaf dolduralım. Çok sert olmayacak hareket açısından. Bu şekilde. Çok sert olmasın. İpimiz kalın zaten yeterince. Böyle. Şimdi 4 azaltma yaptık. Yani 4 tek bir azaltma yaptık bu sırada. Şimdi tekrar diğer burada olduğu gibi 5 sıra daha azaltma yapmadan örüyoruz. Sonra bir azaltma daha yapacağız. O zaman burayı örelim. Azaltma sırasında tekrar devam edelim. 5 sıra sabit bir şekilde ördüm. Şimdi kuyruktaki son azaltmamızı yapalım. 1, 2, 3 ve azaltma. 1, 2, 3 ve azaltma. 1, 2, 3 ve azaltma. Şimdi 5 sıra boyunca sabit bir şekilde örüyoruz. Kulakta ve bacaklarda yaptığımız gibi 5 sıra sabit bir şekilde ördükten sonra şu birleşim yeri alt kısma gelecek şekilde ayarlıyoruz. Önden bir önden alıyoruz, bir arkadan alıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz ya. Aynı o şekilde yapıyoruz. Şu 5 sırayı, hatta 7 sıra yapalım bunu. Buralarda 5 yaptık. 7 sıra ördükten sonra diğer bacaklarda yaptığımız şekilde kuyruğumuzu kapatalım ve bu şekilde bitirelim videomuzu. 7 sıra sabit örelim ve kuyruğumuzu bitirelim. Dikime başlayalım daha sonrasında.